Karanlık bir ormanda yemyeşil çam ağaçlarının arasında küçük bir tavşan yaşardı. Adı Mavi'ydi. Mavi'nin tüyleri adının da verdiği gibi denizin derinlikleri kadar mavi renkteydi ve ormanın diğer hayvanlarından farklıydı. Bu, Mavi'nin her zaman dikkatleri üzerine çekmesini sağlıyordu. Ancak Mavi'nin göze çarpan bu özelliğinin ötesinde onun hakkında bilinmeyen bir şey vardı. Ormanda parlayan gizemli bir yıldız hakkında bir efsane. Bir akşam Mavi, ormanda gezinirken gökyüzünde parlak bir yıldız fark etti. Bu yıldız diğer yıldızlardan çok farklıydı. Neredeyse mavi bir ışık yayıyordu. Mavi, yıldızın ormandaki bir yere düştüğünü hissetti. Merakına yenik düşen Mavi, yıldızın peşine düşmeye karar verdi. Karanlık ormanın derinliklerine doğru ilerlerken Mavi birçok engelle karşılaştı. Bir çalıya takıldı, bir dereyi geçerken dengesini kaybetti ama tüm zorluklara rağmen yıldızın izini sürmekte kararlıydı. Yolculuğu sırasında eski bir ağaç ve ormanın derinliklerinden gelen esrarengiz bir fısıldama duydu. Fısıldama, yıldızı bulmak isteyen önce kendi ışığını keşfetmeli, diyordu.
Mavi, fısıldamanın kaynağını bulmak için dikkatle dinledi. O sırada karşısına dev bir kaplumbağa çıktı. Kaplumbağa, yaşlı ve bilgili görünüyordu. "Yıldızın peşindesin, öyle mi?" diye sordu kaplumbağa. Mavi başını salladı. Kaplumbağa, "Yıldızın ışığını bulmak istiyorsan kendi içindeki ışığı bulmalısın. Ormanda eski bir tapınak var. O tapınakta gerçek ışığı keşfetmeye yardımcı olacak bir sırrı bulacaksın. Yalnızca cesur olanlar bu sırrı görebilir," dedi. Mavi, kaplumbağanın söylediği yere doğru yola çıktı. Tapınak, büyük ağaç kökleriyle kaplı, yosunlarla örtülü bir harabeydi. İçeri girdiğinde duvarlarda eski resimler ve semboller buldu. Tapınakta, bir duvarda, büyük bir aynanın önünde durdu. Aynanın etrafında parlayan taşlar yer alıyordu. Mavi, aynanın karşısında durduğunda yavaşça ışığının farkına vardı. İçindeki iyilik, cesaret ve umut ışığıydı. Aynada kendi yansımasını gören Mavi, yansımanın ardında parlayan yıldızın ne olduğunu anladı. Yıldız, kendi içindeki ışığın bir yansımasıydı. Mavi kendisini tanıdı ve bu ışığı anlamak için çabaladıkça gerçek anlamda büyüdü. Gözleri parlayan Mavi, tapınaktan çıktığında yıldızın daha da parlak olduğunu gördü. Artık yıldızın ormanda kaybolmadığını, aslında kendi içindeki ışığı keşfetmiş olduğunu biliyordu. Mavi, ormanın derinliklerinde yeniden eve dönerken kalbindeki ışığı her zamankinden daha güçlü hissetti. O gece Mavi gökyüzüne baktığında yıldızın eski kadar parlak olduğunu fark etti. Ama bu kez yıldızın sadece bir ışık kaynağı değil, kendi içindeki ışığın bir simgesi olduğunu biliyordu. Ve Mavi, ışığını tüm ormana yayarak her köşeye umut getirmeye devam etti.